Bugün sizlere İslam dünyasının en önemli bilim insanlarından biri olan Câbir Bin Hayyân'ın hayatı ve katkıları hakkında bilgi vermek istiyorum. Câbir Bin Hayyân, 721 yılında İran'ın Horasan bölgesinde doğmuş ve 815 yılında Kufe'de vefat etmiştir. Batı'da Geber olarak da bilinen Câbir, kimya, simya, eczacılık, fizik, astronomi ve felsefe gibi birçok alanda önemli çalışmalar yapmıştır. Câbir Bin Hayyân, genç yaşta babasını kaybettikten sonra Yemen'e göç etmiş ve burada eğitim almıştır. Daha sonra Kufe'ye yerleşmiş ve Abbasi halifesi Harun Reşid'in sarayında bilimsel çalışmalarını sürdürmüştür. Câbir, özellikle kimya alanında yaptığı çalışmalarla tanınır ve modern kimyanın kurucusu olarak kabul edilir. Câbir Bin Hayyân'ın en önemli katkılarından biri, deneysel yöntemi kullanarak kimya bilimini sistematik hale getirmesidir. O dönemde simya, mistik ve spekülatif bir alan olarak görülürken, Câbir bu alana bilimsel bir yaklaşım getirmiştir. Nitrik asit, sülfürik asit ve hidroklorik asit gibi maddelerin saflaştırılması ve kristalize edilmesi yöntemlerini geliştirmiştir. Ayrıca, imbik adı verilen damıtma cihazını icat ederek kimya laboratuvarlarının vazgeçilmez bir aracı haline getirmiştir. Câbir Bin Hayyân'ın eserleri, Orta Çağ Avrupa'sında Latince'ye çevrilmiş ve Avrupa'da kimya biliminin gelişimine büyük katkı sağlamıştır. Kitab Al-Kimya ve Kitab Al-Zuhra gibi önemli eserleri, kimya ve simya alanında temel kaynaklar arasında yer alır. Câbir'in çalışmaları, sadece kimya ile sınırlı kalmamış, aynı zamanda tıp, eczacılık ve metalurji gibi alanlarda da önemli buluşlara imza atmıştır. Câbir Bin Hayyân, bilimsel çalışmalarının yanı sıra felsefi ve dini konularla da ilgilenmiş, İmam Caferi Sadık'ın öğrencisi olarak Sufizm ve İslam felsefesi üzerine de derinlemesine çalışmalar yapmıştır. Onun çok yönlü kişiliği ve bilimsel yaklaşımı, İslam dünyasında ve Batı'da büyük bir etki yaratmış ve birçok bilim insanına ilham kaynağı olmuştur. Sonuç olarak, Câbir Bin Hayyân, İslam'ın altın çağı olarak bilinen dönemde yaşamış ve bilime yaptığı katkılarla tarihe adını altın harflerle yazdırmıştır. Onun çalışmaları, bugün bile bilim dünyasında büyük bir saygıyla anılmakta ve araştırılmaktadır. Câbir Bin Hayyân'ın hayatı ve eserleri, bilimsel merakın ve araştırmanın önemini bir kez daha gözler önüne sermektedir.